Tek yapmanız gereken papazı takip etmek. Bakın iki sekizli bir papaz yapıyorum. Bakın çok dikkatli bakın. Papazı buraya koyacağım. Tüm olay şu harekette. Ben bunu yaptığım zaman papaz buraya, sekiz buraya gidiyor.
Hop papaz orada.
Bakın bir daha deneyelim, bir daha deneyelim. Sekizlerden birini buraya koyuyorum. Papaz ve diğer sekizli var. Ama dediğim gibi ben şu hareketi yaptığım zaman sekizler buraya, papaz buraya gidiyor.
Kanka çok eminim elime sekiz koydu
Bence
Kanka
o zaman bir şey
amına koyayım ya.
bunu izlemiştim videosunu ama nasıl olduğunu bilmiyorum.
diyeceğim bakın. Papazı cebime koyuyorum. Bence bu papaz sizin kafanızı karıştırıyor. Bakın işleri birazcık kolaylaştıracağım.
Yapma. Yapma.
İki tane değil mi o kartlar?
İki tane, iki tane, iki tane kart var.
Evet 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 iki tane.
Bakın.
Ben kendim baktım az önce.
Evet, do dokunabilirsin. Ben bak, yok yok.
Şurada bir şey var mı? Elinin şurasında falan bir şey var mı?
Al saati de çıkarıyorum ben sana. Bak. Bak, bak.
Adam.
E, iki, iki tane sekiz var şu an. Papazı ne yaptık biz?
Cebindeydi.
Cepteydi değil mi? Ama bakın siz o kadar kaçırdınız ki papaz buraya geldi bile. Ben cebime sekizi koymuştum. sekizi alıp papazı tutar mısın? Gerçi bir dakika ya, biz papazı cebe koymuştuk değil mi? Evet evet, papaz hala cepte. Papazı alıyorum. Bak bu sefer hiçbir el çabukluğu yapmadan herkesin göreceği şekilde papazı sana bırakıyorum. sekizi de cebime götürüyorum. Şu an papaz nerede?
Ya kesin cebinde çıkar ya.
Hayır hayır hayır. Bu sefer gerçekten burada.
Ha iyi bari.
Ama ama şöyle, siz eğer papaz burada deseydiniz ben yine doğru diyecektim.
<laughs>
Çünkü aslında bu da papaz.
Evet papaz bu.
Ya da burada deseydiniz yine doğru diyecektim. Çünkü bu da papaz. Aslında kartların hepsi papaz. Çünkü sekizler en başından beri cebimde.